İnsanların bence menfaatleri daha üstün.
Var hepsi karışmış, çözemezsin. Hepsi karıştırmış.
Bugün Bakış Haber olarak insan doğasının derin tarafını konuşacağız. Hepimiz zor anlarda seçimler yapıyoruz. Bazen aklımızı, vicdanımızı dinliyoruz, bazen de çıkarlarımızı. Peki insanlar daha çok vicdanıyla mı hareket ediyor yoksa menfaatleri mi ağır basıyor? Gelin bu sorunun cevabını hep birlikte arayalım.
Vicdan üst. Ama vicdan kalmamış.
Bu zamanda menfaatler ön plana çıkmış. Ama üstünlük takvadadır, vicdandadır.
Menfaatleri şu anda güçlü. Çok kötü bir dönemdeyiz. İnsanların gözlerini para hırs bürümüş. İnsanlık diye bir şey kalmadı.
Vicdanlı daha üstün.
Valla şu anki ortama göre menfaatleri daha güçlü gibime geliyor. Şu an itibariyle yani. Eskiden böyle değildi. Daha önceleri insanlar daha vicdanlıydı. Şimdi vicdansızlaşmış.
Menfaatı daha çok.
Her şey menfaat için var. Kimse vicdanını düşünmüyor. Kimse yani inancını düşünmüyor. İnanç olsa vicdan da olur, merhamet de olur, saygı da olur. Şimdi benim sana olan saygım Allah'a inandığımızdan dolayı sana saygımız var. Yani bir İslamiyet olacak ki, bir inanç olacak ki insanda vicdan merhamet olsun.
Valla insanların bence menfaatleri daha üstün. Evet. Çünkü yani bilmiyorum yani artık dostluklardan uzaklaşmış her şey insanlıkla. Her şey şey olmuş, yapmacık olmuş, menfaate dayalı, paraya dayalı.
Maneviyat olarak vicdan yüksek de ama dünyada değil yani ben herkes menfaatine şey diyemem.
Vicdan daha güçlü. <laughs> Çünkü ben de vicdanlı olduğum için benim vicdanım daha güçlü.
Menfaatleri bence daha güçlü.